Onu söyledikten sonra kalkıp aynen kalkıp.
Dedik gittik. <laughs> Diyorum. Dedim. Diyorum ve bitiriyorum. Merhaba, ismim Seçil Güven Mehmetoğlu. Profesyonel koç ve kurum eğitmeniyim. Ee, meslek hayatıma iki bin iki yılında kimya mühendisi olarak başladım ve on yedi sene kadar özel sektörde bir firmada e, mesleğimi çeşitli pozisyonlarda yöneticilikte dahil olmak üzere gerçekleştirdim. E, bu süreç içerisinde hep gördüğüm, fark ettiğim, çok küçük zamanlardan, küçük yaşlarımdan beri fark ettiğim bir şey vardı ki insanın her daim daha iyi yaşama arzusu ve dahası ihtiyacı var. Bunu birçok seferde birçok insanla tanışarak, birçok kişiyle e, iletişime geçerek, e, sektörümde birçok deneyim yaşayarak hep gözlemledim, fark ettim. Daha iyi yaşamaya arzumuza sahip çıkıyoruz biz insan olarak. Bunu gördüm. Meslek hayatım boyunca birçok eğitime katıldım, yetkinlik bazlı eğitimlere. Bu eğitimlerin içerisinde beni en çok etkileyen insanın kendisine, kendi becerilerine, yapabildiklerine, yani daha iyi yaşama arzusuna sahip çıkması oldu. Bununla ilgili bir arayış içerisine girdim. Neler yapabilirim, neleri daha farklı yapabilirim, kendimle ilgili neyi değiştirebilirim, neler iyi gitmiyor, neleri daha farklı yaparsam iyi gider diye düşünmeye başladım. Bu esnada yolum koçlukla kesişti ve koçluğu tanıma fırsatım oldu. Denge Merkezi aracılığıyla Erickson Coaching International'dan koçluk eğitimimi aldım. Ee, bu ekolde, Erickson ekolünde beni en çok etkileyenlerden bir tanesi Doktor Milton Erickson'ın prensipleriydi. Bu prensiplerde her insanın tam ve bütün olduğu, her insanın o an için ihtiyacı olan tüm kaynaklara sahip olduğu ve her insanın davranışlarının ve seçimlerinin altında pozitif bir değer, bir değer yattığı ve değişimin e, kaçınılmaz olduğu ilkeleri beni çok çok etkiledi. Ben bu noktada biraz koçluğu anlatmak isterim. iki bin on yedi yılından beri profesyonel olarak koçluk yapıyorum. beş yüz saate aşkın tecrübem var koçlukta. Hem profesyonel yönetici koçluğu yapıyorum, hem kurum, birey, çalışan koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda takım koçluğu da yapıyorum. Koçluk insanı olduğu yerden olmak istediği yere getiren profesyonel bir yol arkadaşlığı. Ve bunu yaparken insanın kendi içindeki potansiyelini, insanın kendisine ait değerlerini, bu değerleri nasıl hayatına geçirdiğini, nasıl kendi ekolojisine göre sistemini kendisini nasıl kurduğunu gösteren ve buna alan açan bir yol arkadaşlığı aslında.
E, bu yüzden de koçluk hem bitmeyen bir süreç hem de koçluk veren için e, sürekli eğitimle geliştirilmesi gereken bir süreç. Ben de burada kendimi çok buldum ve kendi daha iyi yaşama arzumu e, tanımladığımda daha çok düşünen, daha çok sorgulayan, değiştirmek istediklerinin farkında ve bunu da bilinciyle düşünerek, harekete geçerek yapabilen bir insan olarak tanımladım. Ve bu yolda da e, devam ediyorum. Aynı zamanda kurumlara e, eğitimler tasarlıyorum. Bu eğitimler çoğunlukla iletişim tabanlı oluyor. Ee, insanın daha iyi yaşama arzusundan bahsettim hep. Ee, daha iyi yaşamak kişiye göre çok değişen, çok parmak izi kadar özel bir şey ama çok ortak alanda bir şey var ki o da anlamak ve anlaşılmak ihtiyacı. İletişim çok katmanlı bir macera her insan için. Dolayısıyla bitmeyen, her deneyimde, her süreçte kendisini gösteren, yeniden yeniden üzerine düşünmemiz gereken bir şey. Bu eğitimlerle kendi hayatımızda tecrübelerimizi birleştirdiğimizde çok daha farklı, daha iyi, bu dünyaya daha iyi adımlar bırakabileceğimizi gözlemledim. Bu yüzden kurumlara ve kişilere, bireylere hem iletişim esaslı eğitimler hem de koçluk vermekteyim. Dediğim gibi iletişim benim için çok katmanlı bir macera ve bu macerada çok dik yokuşlar, zorlu yolculuklar, hiç anlaşamadığımız e, profiller, kendimize uygun olmadığını düşündüğümüz e, olaylar, belki seçmek, e, seçim şansımız olsa hiç seçmeyeceğimiz durumlarda kalabiliyoruz. Bu noktada bile insanın e, kendisine ait, kendi değerine ait bir seçim şansının olduğunu fark etmesi ve buna göre hareket etmesi belki bir nebze daha yaşamı daha iyi e, hale getiriyor. O yüzden ben eğitimlerimde çoğunlukla e, iletişimle ilgili yaşadığım bol bol kazaları, yanlış anlamaları, anlaşılmaları, kendimi yanlış ifade etmemi, kendimi haklı görmelerimi, e, karşı tarafta e, nelerin düşündüğünü, varsayımlarımı hepsini işin içerisine katarak harmanladığım eğitimler tasarlıyorum. E, bu yüzden iletişimin iyi olması için önce e, orada yaşadığımız zorlukları ve kazaları konuşmalıyız sanki diye düşünüyorum. Benim için çok çok değerli bunun anlatılması ve çok da gerçek. Peki koçluk insana profesyonel yol arkadaşlığı yaparken bu alanı nasıl açar? Ee, Her insanın kendisine ait potansiyeline tam ve bütün olduğuna inandığı için kişinin kendi değişim isteğini duyar, dinler, fil kulaklarıyla dinler, saygıyla dinler, gönül gözüyle dinler, e, kulağıyla dinler, bedeniyle dinler, her şekilde dinler ve güçlü soru sorarak kendi içinde bulunduğu noktadan hangi noktaya gelmek istediğini karşı tarafa sorar. Güçlü soru ve etkin dinleyerek açar. O yüzden koçluk aslında bir tavsiye, bir yol gösterme değil, o yolu birlikte yürürken kişiye kendisini düşündürme imkanı sunar. Çok çok da değerlidir. Ee, peki benim Withco ile yollarım nasıl kesişti? Bu çok güzel, hayatım boyunca anlatacağım bir hikaye. Ee, ama önce sizi bu hikayenin kahramanıyla tanıştırmak istiyorum. Benim yolum Withco ile nasıl kesişti? Hikayenin kahramanı da burada. Ee, ben bu yolculuğa çıktığımda kendime bir ofis ararken bir arkadaşım burada yepyeni bir e, alanın yapılacağını bana haber verdi. Ben de hemen koşarak e, verilen adrese geldim. İlk geldiğimde burası daha yapılıyordu ve inşaat halindeydi. E, geldim ve bana simülasyonunu gösterdiler buranın. E, o simülasyonun içerisinde en çok dikkatimi çeken şey bu harika oluşum dışında bir zürafanın olmasıydı. Ben de iletişim eğitimlerimi tasarlamaya başlamıştım ve orada ilk başladığım noktada Marshall Rosenberg'in şiddetsiz iletişiminde aslında zürafa diliyle tanışma fırsatım olmuştu. Ee, zürafanın doğada bulunan en büyük kalpli hayvan olduğunu söylüyordu Marshall Rosenberg ve diyordu ki boyunlarında e, o kadar uzun boynu olmasına rağmen ses telleri yoktur ve birbirleriyle gözleri, kuyrukları ve kalpleri aracılığıyla anlaşırlar. E, O yüzden iletişimin dili zürafanın dilidir. E, ihtiyacını görür, bunu söyler ve bu ihtiyaç doğrultusunda iletişim kuran hayvanlar olarak söylenir. Bu beni çok etkiledi. İletişim bazlı eğitimler tasarlarken böyle bir e, olgunun karşıma çıkması, dedim ki tutuyorum. Ben burada bir ofis tutmak istiyorum. Ee, iyi ki de yapmışım. O gün hiçbir şey görmemiş olmama rağmen sadece o simülasyondan e, bir e, anlaşma imzaladım. E, iyi ki de yapmışım. Gerçekten bu ortamda hem çok eğleniyoruz, hem çok yaratıcı, hem e, birbirimizi geliştiriyoruz, e, hem de keyifli, çok güzel, e, birlikte gelişerek, büyüyerek bu dünyayı daha iyi bir yer haline getiriyoruz ve daha iyi yaşama arzumuza hepimiz kendi bildiğimiz yoldan sahip çıkıyoruz burada. O yüzden enjoy your work.